Evet, bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz. Şimdi çıkalım. Şimdi giriyoruz. İlk başta çarkı çevirimizi yapacağız. Hadi başlatalım. Bakalım ilk savaşçımız hangisi olacak? Çok merak ediyorum. Abi ilkten de Piper çıkmaz ya. Ya cidden Piper'ım en çok kulüpte ya. Bu arada e, kupam biraz düşük. Düşük, dalga geçmeyin. Evet şimdi. İlkten de şurada dur arkadaşım. Evet şimdi abimi çağıracağım. Sen çağır. Tamam. Evet, Piper giriyoruz. Çok em, bayağı mutsuzum. Görüyorsunuz seviyeyi. Bayağı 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 mutsuzum. Neyse, Allah kısmet etmiş. Girelim. Ay. Büyük ihtimal harita haritayı yani biraz Piper'lık gibi geldi de bana. Ay ay. Bu arada çok kötü oldu ya. Çok çıktınız. Evet. Gidiyoruz. Şimdi bizim bir şeylerini öldürmemiz lazım. Piper büyüdüğünde bana mı vuracaksın ya? Kullanlardan nefret ediyorum. Piper beni çıldırttı. Monkey mi? En sevmediğim karakterlerden bir tanesi. Neyse şurada biraz pusalım. Zaten daha takım var. Neyse. Ee, gidelim biz. Şöyle kalp çıkartayım ekrana. Konuşuyor bizimki. Bura Piper'ın bölgesi. Şuraya geçelim. Burada daha çok lazım. Neyse. Neyse. E, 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 e. E, e, e. Aa. Ya adamlar içimizden geçti bildiğin.
Neyse. En azından eksi yemedik.
Sugar and spice.
Şimdi çıkalım. Evet, bir daha döndürüyoruz. Başla. <laughs> Emzik daha ve yine Leon çıktı. Anne biraz sessiz ol. Onu tınlamayın. Neyse biz
We can do this.
Emzi'yi alalım. Anne bütün fazla sesin geliyor.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Neyse.
I'm only here for the trophies.
En kötü karakter olduk biz. En kötü. Abi sen nasıl iki kere Leon çıkıyor? Bu arada o şey lafları takma. Ekrandaki oyuncu. Ay. <laughs> Bu arada çarkı da bize ne biçim şeyler veriyor be. Sıktı beni. Ba acaba başka hesapları da var ama bu hesapta oynamaya karar verdim.
Hashtag I'm so gonna win everything. Hashtag I'm so gonna win everything. Time for a detox.
Şöyle.
Take a chill pill.
Evet. İşte beni deli etti.
Take a chill pill.
Şu amberlerden neden? Bak işte direkt canı az, canı az görünce dalıyorlar ya. Ben böyle insanlardan nefret ediyorum.
I can finally breathe again.
Gel, niye korkuyorsun? Of.
Chill pill.
Hemen kaçarsın tabi.
Time for a detox.
Neyse ölüyordu ama. Burada Zeki varmış. Şu kit üstümüze atlarsa biteriz bu arada ya. Bu arada aksesuarlar sınırsız olduğu için çok mutluyum.
Ay bak şu paranın içerisinden nefret ediyorum. Bir kere de efsanevi olsan şaşarım. Ben çarkıya direkt gittim. Bismillah. Ya Drago çok düşük ya. Neyse oynayalım Drago. Drago nerede? beş mi? Bir de bir seviye. Senin de mi seviye? Aha. İyi de bu biraz basit olacak. Neyse. Yine de oynamaya değer. Gerçi Piper artık gelmesin bana ya. Piper gelince iş bitiyor. İş bitiyor. Bitiyor. Bu arada horoz tutan var mı? Bu arada horoz bittik şu anda. Yani aç. Horoz tutan varsa yorumlara yaz. Biz oruç tutuyoruz. Aa. Ay. Şimdi senin içinden geçtim ha. Drago'yla kaç kere seçtim ya. Drago'yu seviyorum ama arkadaşlar bu değil. Bir de olduk ha. Yine dislike çekelim. Dislike iyi, iki görev bitti. Bakalım hadi bismillah. Bu ne ya? Ben bıktım ha. Neyse ben yine çarkı çevirmeye gidiyorum. Abim benden daha hızlı davranıyor. Hiç dinleme hiç. Hiç. Buraları biraz seslerini kısın. Buraları seslerini biraz kısın. Ay. Şimdi seçtik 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 seçtik. Ya hayır yeter ya yeter ya. Piper ne ya? Leon gel. Leon.
Ay kafayı yiyeceğim ben ya. Senden Piper, ben o zaman değiştireyim. Abime de Piper çıkmış. Ben oynadığım için o oynasın içeride. Şimdiki.
Sen oyna, sen oyna.
Ama hayır ya. Ya Edgar verme, ben sevmiyorum çok ya. Neyse.
This ain't my first rodeo.
Edgar, Edgar. Edgar mı yoksa? Dur bir dakika. İyi varmış. Bir kostüm, diğer kostüm sevmiyorum.
I could do this if I wanted to.
Ve saklaşma. Çok kötü bir ikili aldık. <laughs> Ağlayacağım şimdi burada. Çok kötü bir ikili aldık. Neyse. Yine de oynamaya devam. Başlamadım mı daha ya? Gıcık etti beni. Ne yapıyorum ya? Aa,
I could do this if I wanted to. This is so unfair.
gözümün önüne sinek geçti ya. Aa, kalkan almışım gitmişim. Ben mal mıyım? Kalkan mı alayım ya? Kalkan. Kalkan zor durumlarda çok iyi mesela. Dinletme özelliği olduğu için atlamayı düşünmedim. Yani takmıştır büyük ihtimalle diye düşünüyorum.
This is so unfair.
Gel gel. Senden bunu yapacağım. Atlıyordum tam da şey. Helal abi. Abi sen Piper'da iyi oynuyorsun. Ben iyi oynuyorum ama ben çok alışamıyorum ya siz video çekerken. Özellikle. Oo. Ya ikisinin de gitme özelliği var. Kafayı yiyeceğim ya. Ya bu ne ya? Her geçen giden bana geliyor. Tabii canı az görünce atlarsınız. Ay çok yaklaşma, bir anda adam seni öldürürse. Saat kaç?
Biraz sonra ben bu yine oruç tutacağım ya. Bir de okul zamanları tutmayı istemiyorum. Neyse yine de tutacağız. Ya. Aa! Bir dakika. Daha da sinirlenmeye başlıyorum. Ya biz çok kötü yere düştük. Neyse pipe. Yükler benim. Ya of. Crow'u sevmiyorum. Neyse bronz iki yaptık. Değer.
Boring. Whatever.
Ama sen çok hızlı davranıyorsun ya. <clears throat> Gidelim. Bu arada biraz video uzun olacak. yirmi dakika çekmeyi düşünüyoruz. Ee, büyük ihtimalle yorumlar açık olmayacak. Oh be, sonunda farklı bir karakterler. Colette. Colette gelsin Colette. Aa. Hmm. Onlar yemek değil ki, adam kafayı. Neyse. Colette. Colette'in bende çok skin'i var. Hava atmıyorum. Hava amaçlı değil. Sadece göstermek amaçlı. bir, iki, üç, dört, beş. Colette de bu arada şey altınlar gerçekçi gibi gözüküyor. Öyle bir şey getirmiş Supercell bence. Bunu da şey yapalım. Colette gibi. Piper'ınki gitti mi? Hı, gitti tamam. Yine iyi. Bu kere iyi bir ikili olmayı becerdik gibi gelecek. Yorumlarda yazın. Yorumlar açık olmayacak. Aa! Ne yapıyor? Ne yapıyor? Gıcık ettiniz beni be. Öf. Öf. Bu arada bu videonun sonuna kadar izleyin. Bu arada sesim tuhaf gelecek benim. O yüzden hiç şaşırmayın. Sesim çok kötü de demeyin. Her insanın sesi farklıdır. Colette oynamayı seviyorum. Nereye kaçıyorsun sen ha? Edgar, Edgar, Edgar.
Gelemediler de. Şuradan ben şöyle vururum ki sana. Ya şu Surge hep kaşınıyor. Neyse ulti kastık en azından. <laughs> Kalbi doş. Şu Edgar yine bir yerlerden çıkar ama nereden çıkacağı belli değil. Buradaymış gerçi. Neyse. Oy, adama isabet diyemiyorum. Öldü. Şöyle. Kaç kaç kaç. Edgar bak benim üstüme atlamayı düşünme. Sen çok sinir. Video yaparken hiç isabet diyemiyorum nedense. Benim böyle bir huyum var yani. Dalga geçmeyin kötü oynuyor diye. Renk videosu da gelebilir yani. Piper öldü. Kaçamıyoruz ki ya. Edgar'dan kaçış yok. Hı. O babam bana hediye olarak almış Zeynep senden. Ender, Ender, Ender. Bıktım. Neyse gidelim çevir çevirmeye. <laughs> Başlıyoruz. One, two, three. Four. Hadi bakalım. Aynı şeyler çıkmasın. Man, man de çıkacak. Ya Emzi çıktı. Yine aynı şey. Ne çıktı?
Bunu, bunu bir daha alıyor.
Bu arada sonradan takımla oynayacağım ben. İstek atmak isteyenler şöyle gösteriyorum. Şurada görmüş olduğunuz gibi yazıyor. Oradan yaparsınız. Bu arada kulüp dolu ama sizin için yeni bir kulüp açabilirim. Ne dersiniz? Ben başkan yardımcısı olmuşum. Ne ala? Böyle birileri var işte. Neyse. Ben Mendy mi çıkıyor? Emzi çıktı. Allah
Abi istemiyorum ya. Oynama. Oynamayacağım. Öyle olsun.
Şu duvar.
Of, ödev var, ezberlemem. Ezberleme. Nefret ediyorum. Ama resmen en sevdiğim dersler ezberlemek.
So gonna win everything.
Ay ne? Konu nereden derse döndü be?
Try my new perfume.
Canlı yayın açabilirim. elli olmayı başardık Brawl Stars hesapta. O yüzden ne zaman açacağım belli değil. Sesini düzeltiyorum.
I'm like feeling so attacked.
Ay bu arada kaç olmuş? Durun bir dakika, ben şurada durup bakıyorum. Son iki dakika falan kalmış kapatmamıza. Şimdi bir dakika kaldı.
I can finally breathe again.
Kapatın mı abi? Şeyde. yirmi dakika sonra. Tamam. Evet. Fazla yapamıyoruz. Bunlar var ya, beni deli ediyor.
Time for a detox.
Oo, ben nasıl aldım onu? Şansa bala.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Bu da öldü.
I can finally breathe again.
Hayır, bir birinciyiz diye bize saldırıyorlar ya. Hani.
I'm like feeling so attacked right now.
Bu bro kafa yemiş. Bence onu yapmayacaktı.
I'm a zombie.
Ay. Öldürürsün. Heh. Helal. İyi, birinci olduk.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Benim kırk yedi. Evet, bu kadardı. Görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, görüşmek üzere. Şimdi ben şuradan çıkarayım. Ee, çıkalım gidip. Bay bay.